Ailesel Akdeniz ateşi yani F M F genellikle çoluk çocukluk çağında başlar ve ömür boyu sürer. Ataklar hastaların neredeyse yarısında on yaşından, yüzde doksanında ise yirmi yaşından önce ortaya çıkar. Ortalama başlangıç yaşı genellikle beş ile sekiz arasındadır. Genetik bir hastalık olan F M F, vücudumuzda bulunan karın zarı, akciğer zarı ya da eklem zarı gibi dokuların gelip geçici iltihabından kaynaklanır. Sıklıkla ateşin eşlik ettiği tekrarlayan karın ağrısı atakları olur. Bazen göğüse, sırta vuran, nefes almayı güçleştiren ağrılar ön plandadır. Bu ateşli ataklar genellikle bir ve dört gün kadar sürer ve bazen ayda birkaç kez, bazen de birkaç ayda bir tekrarlar. Özellikle çocukluk çağında daha sık görülen eklem ağrıları ise tutulan eklemde ağrı, şişme, kızarma, hareket güçlüğüne yol açar. Genellikle her atakta tek eklem tutulur ve en çok da ayak bileği bu tabloya katılır. Ayak bileği şişer ve kızarır. Bu tablo çoğu zaman ateşli eklem romatizması ile karışabilir ve gereksiz yere aylık penisilin enjeksiyonları yapılmasına yol açar. Tanı ve tedavi ne kadar gecikirse amiloidoz dediğimiz o ciddi tabloyla karşılaşma riski de o kadar artar. Tedavisi gecikmiş hastaların bir kısmında özellikle böbreklere ve bağırsağa amiloid denen bu madde çöker ve böbrek yetmezliğine, ishallere yol açabilir. Özellikle ufak çocuklarda karın ağrısı, ateş, üst solunum yolu enfeksiyonları sık olduğu için F M F'in akla gelmesi zaman alabilir. Onun için sık ateşlenen çocukları hemen antibiyotiğe başvurmadan izlemek önemlidir. Çünkü F M F atakları birkaç gün içinde kendiliğinden düzelir ve böylece tanı koymak daha kolaylaşır. Çocukluk çağının en sık damar iltihabı olan Henoch-Schönlein purpurası dediğimiz hastalık F M F olan çocuklarda daha sık ortaya çıkmaktadır. Bazen tanıya götüren ilk bulgu da bu vaskülit olabilir.